Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayram günlerinde ümmetine güzel bir örnek olacak birçok davranış sergilemiştir. İşte onun Ramazan ve Kurban bayramlarında yaptığı bazı sünnetler: Gusül abdesti alırdı. Bayram sabahı temiz ve güzel bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkmak için guslederdi.
Güzel elbiseler giyerdi. Bayramın bir sevinç ve şükran günü olduğunu göstermek için en güzel kıyafetlerini giyerdi.
Bayram namazına giderdi, bayram namazını cemaatle kılar, kadınların ve çocukların da bu namaza katılmasını teşvik ederdi. Farklı yoldan giderdi. Bayram namazına giderken bir yoldan gider, dönerken başka bir yoldan dönerdi. Bu, daha fazla insanla selamlaşmak ve şehrin bereketini paylaşmak için yapılırdı. Fakirleri gözetirdi. Bayramda ihtiyaç sahiplerini unutmamak, sadaka ve zekatlarla onları da sevindirmek için özen gösterirdi. Ramazan bayramından önce fıtır sadakası verilmesini de emretmiştir.